Evet evlat, zengin bir ailede dünyaya gelmedin. Senin en büyük zenginliğin İslam olacaktır. Yeryüzünde anılmasan da göklerde şerefli bir makama sahip olabilirsin. Şeref ve zenginlik olarak sana İslam yeter. Çıktığın hayat yolundaki attığın adımlarda karar verme mekanizman, benim yerimde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olsaydı bu durumda ne yapardı sorusuyla çalışmalı. Şimdi sana Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anh'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını kendisine peygamberlik geldiğinde yaşadığı olağanüstü olaydan sonra anlatışını aktarıyorum. Korkmana ve kaygı duymana hiç gerek yok. Çünkü sen akrabalarına yakın ilgi gösterir, komşularına nazik ve şefkatli davranırsın. Sen ki fakirlere yardım eder, gariplere evinin kapısını açarsın. Sen haksızlığa uğrayanların hakkını ararsın. Üstelik sözün doğrusunu söyler, emaneti gözetirsin. İnanıyorum ki bu sana Allah'ın bir çağrısıdır. Allah seni utandırmayacaktır. O, insana layık olan güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilmişti. Onun engin ahlakının bütününü anlatmaya kelimeler yeter mi bilmiyorum. İşte sana bir örnek daha. Yezid bin Babenus radıyallahu anh naklediyor. Biz Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın meclisine girip dedik ki, ey müminlerin annesi, Allah Resulü'nün ahlakı neydi? Hazreti Ayşe dedi ki, Resulullah'ın ahlakı Kur'an idi. Siz Mü'minun suresini okuyorsunuz değil mi? Müminler gerçekten kurtuluşa ermişlerdir ayetinden itibaren oku. Yezid bin Babenus radıyallahu anh dedi ki, ben şu ayetleri okudum. Müminler gerçekten kurtuluşa ermişlerdir. Onlar namazlarında huşu içindedirler. Onlar boş şeylerden yüz çevirirler. Onlar zekatlerini verirler. Onlar ırzlarını korurlar. Hazreti Ayşe dedi ki, Resulullah'ın ahlakı işte bu sıfatlardır. Bütün bunların mükafatı olduğuna dikkat çekecek bir örnek olarak günümüz alimlerinden Mahmud Efendi Hazretlerinin babasıyla arasında geçen diyaloğu aynen naklediyorum. Efendi babam Kuddise sirruhu, sen bir işçiyi akşama kadar çalıştırsan, işi bitince bir şey vermeden bırakır mısın diye sorardı. Ben hayır deyince o da bana peki ya Mevla buyururdu. Sen bu kadar güzel ahlaka sahip olursun da Rabbin seni karşılıksız bırakır mı? Bırakmaz evlat. Resulullah'a benzeysin.